Hoş geldiniz çocuklar. Sayfa 127'yi yapıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen çarpma işlemlerini modelleyiniz. Modelleyemem. <laughs> Kusura bakmayın. Çünkü buraya bir dünya şekil çizmem lazım. Onun yerine modellenenleri göstereceğim diğer sorularda. Çarpma işlemlerinin sonuçlarını bulunuz. 6'dan x çıkmaz. 5'i içeriye dağıtıyorum. 5 kere 6x 30x eksi 5x çarpı 5x çarpı 6 30x 5 5x çarpı x 5x kare. 30x eksi 5x kare. Burada 9x'i içeriye dağıtıyorum. 9x çarpı 2x 18x kare. 9x çarpı 3 27. Arada çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemi şu 2 ile alakası olmayan bir yerde burada. Burada 5x'i önce burayla burayla çarpıyorum. 5x çarpı 1 5x. 5x çarpı x 5x kare. Arada eksi var. Sonra 1'i 1 ile çarpıyorum. Artı 1. 1'i eksi x ile çarpıyorum. Eksi x. 5x eksi 5x kare artı 1 eksi x. 5x'ten 1x çıkarsa 4x kalır. Şuraya yazıyorum. Sonra eksi 5x kare artı 1 var. 3'ü dağıtıyorum içeriye. 3 çarpı x 3x. 3 çarpı 6 18. 2x ile x'i çarpıyorum. 2x kare. 2x ile 6'yı çarpıyorum. Artı 12x. 3x ile 12x çarparsam 15x eder. 18 artı 2x kare artı 15x. 18 artı 2x kare, şu x'in toplamı da 15x. 18 artı 2x kare artı 15x. Normalde böyle yazılmaz. Genelde şu başa yazılır. Bu ortaya yazılır. Bu da sona yazılır. Ne kadar çok değişken varsa. Yani bunu eksi 5x kare artı 4x artı 1 şeklinde yazmak daha doğru olacaktır. Çünkü bu değişkeni daha büyük olan sayı. Üçüncü soruda aşağıda modellenen çarpma işlemlerinin cebirsel ifadesini ve sonucunu yazınız diyor. Burada modelleme var. Yapalım modellememizi. Daha doğrusu modelleme yapmış, biz cevabı bulacağız. İki yöntem var. Bir, burası x ile x'in çarpımıdır. Bir kare. Gördüğünüz üzere burası da x, burası da x. O zaman bütün alanı x kare. Bunun alanı. Burada x karedir. Burası x, burası x, burada x. Buradaki eksi 1 ile çarparsam eksi x olur buradaki dikdörtgenin alanı. Burası 1 çarpı x, x, 1 çarpı x, x. Burada 1, 1 kere eksi 1, eksi 1. X kare, x kare, 2x kare. Şuraya yazayım. Nereye yazayım? Şuraya yazayım. 2x kare.
X kare, x kare, x, x. Bir tane de burada x var. Artı x eksi x birbirine götürür. Bir tane x. Eksi 1. Yani bu şeklin alanı 2x kare artı x eksi 1. Bunu da başka bir yöntemle çözeyim. Şuradaki uzun kenarı bulayım. Daha doğrusu burası evet uzun kenar. X, 2x artı 1. 2x artı 1. Bir kenarı bu dikdörtgenin. Diğer kenarı da burası. Şu bütün dikdörtgenden bahsediyorum. Kısa kenarı 2x artı 1. Uzun kenarı, pardon bu uzun kenarı. X, 2x eksi 1 eksi 2. 2x eksi 2. Bu ikisini çarpacağım. 2x'i 2x ile çarpıyorum 4x kare. 2x eksi 2 ile çarpıyorum eksi 4x. 1'i 2x ile çarpıyorum 2x. 1'i eksi 2 ile çarpıyorum eksi 2. 4x kare eksi 4x artı 2x eksi 2x eder. Eksi 2. 4x kare eksi 4x artı 2x eksi 2x eksi 2. Son olarak da bunu vermiş. Yine kısa kenar x. Uzun kenar x artı 1 artı 2 kaç bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. X artı 11 eğer yanlış hesaplamadıysam. Bu dikdörtgenin kısa kenarı x. Burada x. Uzun kenarı x artı 11. Burada x artı 11. Tüm alanı bulmak istiyorsam x ile x artı 11'i çarpıyorum. X çarpı x x kare. X çarpı 11 11x. Arada da toplam işlem var. X kare artı 11x. Ç ve D şıkkında da x, 2x, 2x eksi 1, 2x eksi 2, 2x eksi 3. Burada da x, 2x, 2x eksi 1, 2x eksi 2. Uzun kenar, daha doğrusu burası kısa kenar, eksi 3 daha küçük. Burada uzun kenar. Teker teker çarpacağım. 2x'i 2x ile 2x eksi 2 ile eksi 3'ü 2x ile eksi 3'ü eksi 2 ile. 2x kere 2x 4x kare. 2x kere eksi 2 eksi 4x. Eksi 3 ile 2x'i çarparsam eksi 6x. Eksi 3 eksi 2 ile çarparsam artı 6. 4x kare eksi 4x eksi 6x eksi 10x artı 6. 4x kare eksi 10x artı 6. Bütün alanı. Bunun alanına bakıyorum. X eksi 1 eksi 2 eksi 3 x eksi 3. X artı 1 artı 2 artı 3 x artı 3. Bu bir özdeşliktir. Direkt böyle dağıtabilirsiniz ama onun yerine iki sayının farkıyla toplamının çarpımı bunun karesi eksi bunun karesidir de diyebiliriz. Yani 3'ün karesi 9. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.